En son yazdığım ve yeni bestelemeye başladığım sürpriz şarkımın şiirini okuyorum. Gece kirpikli kadın, aşkıma siyah bakma. Zaten yakanlar yakmış, bir alevde sen yakma. Beyaz papatyalar tak, at o siyah gülleri. Sensiz nefes alamam, beni bana bırakma. Evet. Gece, gece kirpikli kadın, aşkıma, aşkıma siyah bakma, siyah bakma. Eğer değiştirmezsem böylece Muhayyer Kürdi olarak devam edecek.